Pendik Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının inşasında ilk ray kaynağı törenle yapıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu törende yaptığı konuşmada metro ile Kadıköy'den Sabiha Gökçen Havalimanı'na saatte 70 bine yakın yolcunun seyahat edebileceğini söyledi. Karaismailoğlu, nefes aldığımız sürece İstanbul'a hizmet edeceğiz dedi.
7.4 kilometre uzunluğunda olan ve 4 istasyonu bulunan bu hatta saatte tek yönde 70 bin yolcu rahat, huzurlu, güvenli ve ekonomik olarak seyahat edecektir.
Kadıköy'ü Sabiha Gökçen Havalimanı ile buluşturacak. Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattında kritik eşik aşıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu hattın ilk ray kaynağını yaptı.
Pendik Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro inşaatında sona doğru yaklaşılıyor. Nihai işlerden olan rayların kaynaklanması hızla sürüyor.
Proje tamamlandığında Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşımda hızlı ve ekonomik bir alternatif olacak.
Bugün itibariyle hattımızın tünel inşaatındaki kazıları tamamlandı. Projemizin tünel ve iç kaplama beton imalatları ile birlikte istasyon betonarme ve ince işleri devam ediyor.
Karaismailoğlu diğer metro hatlarındaki çalışmalarında sürdüğünü söyledi. İstanbul Havalimanı metrosuna ilişkin çalışmalarında hızla devam ettiğini vurguladı.
Herkes bilsin ki daha nice dev eserle nefes aldığımız sürece İstanbul'a hizmet edeceğiz. Laf değil, iş üreteceğiz.
Karaismailoğlu konuşmasının ardından raylara ilk kaynağı da bizzat yaptı. Ulaştırma Bakanı ayrıca Pendik Belediyesi'ne de ziyarette bulundu. Burada da metro hattı ile ilgili konuştu. Karaismailoğlu önümüzdeki yıl veya 2022'ye kalmadan yıl sonuna kadar burayı hizmete açacağız dedi.